Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nisan ayı kahve falı yorumunu yapacağım. Genel bir açılım olacak. Yani kişisel bakım olmayacağı için hepinizi ilgilendiriyor diye bir kaide yok. Genel bir Nisan ayı kahve falı yorumu olacak. Dileklerinizi tutuverin. Enerjinizi evrene yollayın. Kötülüklerden arının. Dileğinizi de güzelce tutun. Ve kahve falımıza başlayalım. Haydi bakalım. Oo. Güzel güzel tutmuş. Hemen bir göz gezdirelim derken yani dileğinizi çok içten bir şekilde tutmuşsunuz. İçinize anlıyorsunuz sevinç çığlıklarıyla. Tertemiz böyle dilekler tutmuşsunuz. Tuttuğunuz dileği aslında hak ediyorsunuz. Yıllardır hak ediyorsunuz ama bir türlü olmamış. Ama bu Nisan ayı içerisinde hani çok köklü bir değişimler olacak diye gördüm hemen ilk. Dilekleriniz içinize aktı. Dışarıda da bir dilekleriniz var. Kiminizin dileği işte yurt dışı seyahatleri, iş, okulla alakalı. Burada hemen bir tane dışta, çok dışta, kimsenin bilmediği bir sarılma, yakınlaşma görüyorum. Yasak aşk gibi bir şey. Kiminiz içinden bunu tutmuşsunuz. Kahve falımızın içine baktığımızda hemen dinozor görüyorum. Dinozor eski sevgili demek arkadaşlar. Eski sevgilinizden çok çok büyük bir haber gelecek. Ama bu eski sevgilinizin arkasında üçüncü kişi var. Aranızı üçüncü kişi açmış diye görüyorum. Çünkü üçüncü kişinin hemen önünde de Alaaddin'in sihirli lambası gibi bir şey var. Lamba tüp gibi bir şey var. Bu üçüncü şahıs, çok özür diliyorum. Bu eski partnerinizi kötü enerjiler yapmış, işte büyü, tılsım gibisinden. Yoksa partneriniz sizi seviyormuş. Ki aklı hala sizde ama adam çok sıkıntıda yani beyefendi. Gerçekten simsiyah çıkmış, çok sıkıntıda, size doğru geliyor. Üçüncü kişi peşini bırakmıyor tabii. Yani bırakmasın, adam ondan kopmuş size geliyor. Yani Nisan ayında o beklediğiniz yani kişi size gelecek gerçekten, zor da olsa. Bayağı beklemişsiniz, çok çekmişsiniz gerçekten. Bu üçüncü kişiyi de biliyorsunuz siz. Biliyorsunuz sinsi tipliği. Hemen burada gördüğüm bir çatı var. Ev görüyorum. Ev böyle bahçeli bir ev. Ve aslına bakarsanız müstakil bir ev gibi gözüküyor ama hani bina da olabilir. Bir ev ama önünde bahçesi var işte. Gül ağacı falan çiçeği var. Üzüm asması falan.
Ama bu ev çatı çok sıkıntıda gerçekten. Çatı çok çok sıkıntıda. Size sürekli dışarıdan hanenizi karıştırıyorlar. Akrabalar olsun, komşularınız olsun. Yani siz aslında özünde iyi bir ailesiniz ama dışarıdan sürekli sizin hane içinizi karıştırıyorlar. Buradan taşınma görüyorum zaten. Buradan taşınıp çok daha iyi bir eve gideceksiniz. O evde manevi açıdan da çok iyi olacaksınız. Ama bu ev çok sıkıntıda canım arkadaşlarım. Hemen burada bir sarılma görüyorum. Ama onun hemen arkasında da bir tane adam sizi görüyor. Bu sarılmanın arkasında adam sizi görüyor arkadaşlar. Çok dikkatli olun, aman diyeyim. Yasak aşk yaşıyorsanız yakalanabilirsiniz ufak da olsa ama çok kötü bir şey olmayacak. Hane içinde aileden bir erkek var burada. Bir erkek. Eril enerji bu. Sizi avucunun içine almış yönetiyor. Gerçekten böyle hafif kaşları yoğun bir insan. Kaşları var. Bazen sakal bırakıyor ama şu anda sakallı görüyorum ben bunu. Sizi avucunun içine almış yönetiyor. Kendisi de çok sıkıntıda bunun. Size de sıkıntı veriyor. Bayağı bir zayıf bir erkek bu. Elinize bir hediye geçecek arkadaşlar. Çiçek gibi, gül gibi görüyorum ama böyle deste deste değil. Sadece bir tane bir gül. Ya da birisi size verecek. Ama bu hiç beklemediniz. Hani hoşlanmayacaksınız bu gülden. Beklediğiniz kişiden gelmeyecek. Bayrak görüyorum şurada hemen tepede. Resmi bir işiniz var. Bu resmi işten bir gelir elde edeceksiniz. Para gibi böyle küçük bir miktar. Çok çok büyük miktar değil tabii ki de. Alacaksınız bu parayı ama. Mahkeme süreciniz var. Burada bir küçük, küçük kız çocuğu görüyorum. Küçük kız çocuğu ağlıyor geceleri. Çok ağlıyor. Kabuslar falan görüyor. Çocuğunuz varsa ya da kardeşiniz, bekarsanız ya da siz de olabilirsiniz öğrenci arkadaşlarım. Bir şeyden <clears throat> psikolojiniz bozulmuş. Ağlıyorsunuz. Hani kimseye de diyemiyorsunuz. Sessiz sessiz ağlıyorsunuz. Anneniz babanız fark ediyor ama bunu. Rüyalarınızda <clears throat> kabuslar görüyorsunuz. Çok yakın zamanda ya da geçmişte size temiz böyle ruhani gibi bir şey gözükmüş sanki. Tertemiz böyle bir yüz. Ya da rüya aleminde gibi gözükmüş. Umursamamışsınız siz bunu pek. Şöyle göz gezdirelim hızlıca. Bir tane gelinlik var şurada. Çok temiz bir gelinliği görüyor musunuz? Gelinlik. Kapalı ama bu gelin. Bu gelin ama gerçekten sırtında bu evlilik için çok şeyler ödemiş bu gelin. Kapalı böyle eteği tertemiz gelin. Çok şeyler ödemiş ama sonunda haneden çıkıp gidiyor. Çıkıp gidiyor haneden. Hanenin hemen köşesinde. Gidiyor.
Hemen altta araba görüyorum canlarım. Araba. Bir yere seyahat etmeyeceksiniz tabii ki de. Araba değişikliği olacak. Koyu bir renkli araba. Bir cenaze var. Çok üzgünüm ama cenaze. Beklediğiniz bir adam bu. Yatıyor zaten, bunun göğsü şişmiş. Akciğerle alakalı bir problemi var bunun. Bu tabutta gibi. Evet, tabutta gibi. Çok sıkıntılı. Hatta şu an bekliyorsunuz. Yoğun bakımda falan olabilir bu adam. Evli bir adam bu. İki çocuğu var hatta. Telefon görüyorum. <clears throat> Telefon sıkıntılı gibi çıkmış. Hani engellenmeler var hani sanırım. Ulaşamıyorsunuz birisine. Zaten siz burada hemen altta herkesten kaçıyorsunuz arkadaşlar. Herkesten ama herkesten. Sevdiklerinizden bile tiksinir olmuşsunuz. En altta en köşeye sığınmışsınız. Gerekirse hani böyle bir gizli bir kuyuya girip tünele girip orada yaşamak istiyorsunuz. O derece sıkılmışsınız her şeyden. Kalbiniz çok sıkıntılı. Kalbinizde bir insan var. Gerçekten ama bu insan, yani ben burada yasak aşk görüyorum dediğim gibi. Hani evlisinizdir, yasak aşk yaşıyorsunuzdur. Ya da bekarsanız da evli bir adama aşıksınızdır. O da yasak aşk sayılıyor. Ama bu çok sıkıntılı. Siz bunu kendinize çok sıkıntı yapmışsınız canlarım ya. Kıyamam size ben. Gerçekten böyle çok sıkıntı yapmışsınız. Herkesten tiksinmişsiniz. En köşeye kendi kabuğunuza çekilmişsiniz. Yani çok kötü hani psikolojik anlamda bak bu sene içerisinde bak. Çok yani 2017, evet 2017'den beri böyle her şey üst üste gelmiş. Bir yeni yıla giriyorsunuz. Bu sefer güzel olacak. Bu sefer güzel olacak. Her şey gitgide daha da kötüye gitmiş. Hayatınız böyle Allah bullak olmuş. Daha çok karışmış. Ama hani siz böyle meditasyon, dua falan çok yapıyorsunuz. <laughs> Onları da bırakmışsınız gibi. Salmışsınız dedim ya, hani köşenize çekilmişsiniz. Ama her şeyin vakti saati gelmiş. Bu Nisan ayı gerçekten çok güzel bir ay olacak. Tüm burçlar için. Yani tüm insanlar için. Döngü başlıyor. Bu zaten genel bir açılım. Burçlara özel bakmıyorum. Ama bu Nisan ayında gerçekten o alacağınız parayla birlikte de çok böyle değişiklikler yapacaksınız hayatınızda. Bir tane evcil hayvan var. Kedi. Yanında da bir tane kuş var. Ya kuşunuz var ya kediniz var arkadaşlar. Bazılarınızın kuşu vardır, bazılarınızın kedi. Bunlar yumurtlayacak galiba.
Ya da doğuracak gibi. Çoğalma görüyorum bir sürü çünkü topluluk. Bir tane böyle uzun bir elbise almayı düşünüyorsunuz. Koyu renk böyle. Krem rengi ile gri siyah da olabilir. Alacaksınız ama siz bunu. Böyle uçak yolculuğu görüyorum. Şehir dışına gideceksiniz. O kuyudan çıkıp şey gibi ya. Hani köy olur, tatil olur. Ama maddi açıdan bayağı kötü gördüm sizi ben. Gerçekten maddi açıdan bayağı kötü. Belki de o yüzden de dibe kapanmışsınız. Hani çok çaresiz gördüm sizi burada. Denize düşseniz yılana sarılacak gibi. Yılana kurban olursunuz yani. Arada kalmışsınız. Bak iki kişi var burada. Arkadaşlar sizin bu üçüncü şahıs olan kişi demiştim ya hani. Ayırmış sizi eski sevgilinizden. O bir de onun arkasında bir tane daha bir erkek görüyorum ben. İkisinin arasında kalacaksınız. Bu eski partnerinizi hani üçüncü şahısı tercih ettiği için laflar sayacaksınız bayağı bir. Onun arkasında bir tane bir erkek görüyorum. Aradasınız yani. Ama gidiyorsunuz onlardan da. Ya bak gerçekten bak. Yani görüyorum. Gerçekten sihirli Alaaddin'in lambası. Bir şey görüyorum orada ama hayatınızda çok ama çok büyük değişiklik olacak. Bu küçük değil hani. Siz bile diyeceksiniz ki bir rüyada mıydım ya da uyandım mı ya da uyudum mu gibisinden çok güzel böyle sayfalar açılacak hayatınızda. Çünkü bakın tertemiz görüyor musunuz? 4-5 kişi böyle piknik gibi bir şey var burada, bir ortam. Orada çok eğleneceksiniz. Göl kıyısı, baraj kıyısı gibi. Aman diyeyim kendinize dikkat edin. Burada bak nezle gibi bir şey geçirebilirsiniz hafif. Dikkat edin canlarım. Bir iş görüşmesi var burada. Bir sizde de çocuğunuz, kardeşiniz bir iş görüşmesi var ama bu gerçekten çok güzel bir iş görüşmesi olacak. Hani maddi açıdan da konum olarak da ve gözlük görüyorum hemen burada. Gözlerinizde problem olabilir canlarım benim. Hani gözlük kullanıyor olabilirsiniz, miyop oluyor olabilirsiniz. Gözlük ya gözlük değiştireceksiniz ya da gözlüğe başlayacaksınız. Gözlerinizde bir problem çıkacak. Bir mantar görüyorum. Ya dediğim gibi evle alakalı çok büyük bir değişimler olacak. Nisan ayında. Nisan ayında.
Bak burada bir tane bir hamile bayan var. Bu hamile bayan size bir şey veriyor. Belki de maddi durumunuz çok kötü. Size böyle bir para yardımı falan o çocuğun niyetine. Sadaka demeyelim de bir şey veriyor, yardım edecek size maddi açıdan. Ay, gördünüz mü, bardak düşüyordu. Ama bu bilmiyorum, izleyenlerin gerçekten birkaçında zaten kötü enerjiler alıyorum çünkü bardak elimde durmuyor. Birkaçınızda enerji yoğunluğu var arkadaşlar. Hani kötü kötü enerjiler alıyorum. Anlatabiliyor muyum gerçekten? Hani size bir muskaya da bir şey evinizde okutun, sirkeli suyla falan bir şey yapın. Bir çıkmazdasınız siz. Bu 2017'den beri bir şey var sizin üzerinizde. Üçüncü şahıs yapmış da olabilir arkadaşlar. Evinizin içine giren orta boylu, kilolu, göğüsleri büyük bir bayan görüyorum. Kapalı. Bir de yanında açık, hafif sarışın bir bayan var. İkisinden biri. Bu evinize sürekli geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu bayanların birisinde eşinizle bir alakası var. Eşinizde gözü var. Siz o kadar temiz bir insansınız ki. Suratınıza tükürseler <laughs> eyvallah dersiniz lafı var ya. Onun gibi. İkisinden birinin eşinizde gözü var. Ama siz bunun hiç mi hiç farkında değilsiniz. Çok samimisiniz çünkü bununla. Komşunuz olur, akrabanız olur. Evinize girip çıkıyor. Sizin eşiniz zaten sorumsuz böyle hani sürekli böyle kafasına göre dolaşan, gezen bir insan. İlgilenmiyor yani sizle. Değişik bir insan ya. Ama o kadınlara lütfen dikkat edin. Evinize kötü enerji de verebilirler. Eşinizle de bir alakaları olabilir. Lütfen. Zaten eşinizi sevmiyorsunuz. Yani sevseniz yasak aşk yaşamazsınız. Belki de mecbursunuz yaşamaya. Şunu diyeyim ben size arkadaşlar. Kimse kötü olmak istemez. Herkes mecburiyetten kötü oluyor. Diş çıkmış. Dişinizle alakalı bir kanama, dolgu vesaire bir şey yaşayacaksınız. Evet arkadaşlar, burada bir tane şey görüyorum. Bir sandık gibi bir şey. Açıyorsunuz. Siz bir şey göreceksiniz burada gerçekten. Çok saklı bir şey göreceksiniz. Kafanız karışacak. Bir şey yakalayacaksınız. Kafanız karışacak ondan sonra. Bakın elinizde bir şey var. İnsanlara sunuyorsunuz. Bir yerden takdir alacaksınız siz.
Oo. Bak burada ne gördüm. İki kişi sarılma var ama öyle bir sarılma var ki birbirinize böyle sanki onun ruhu size geçiyor, sizin ruhunuz ona geçiyor. Öyle bir sarılma. Çok sıkı bir şekilde sarılacaksınız. Size geceleri kabuslar çok görüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü kafanız allak bullak olmuş. Ya hani her yola girebilirsiniz siz bu kafayla gibi. Burada bir tane bir kız çocuğu görüyorum. Bu şey böyle ailesini böyle çok takdir ettirecek sınavlar konusunda vesaire. Çok zeki ama bu. Çok başarılı olacak. Bir ödül gibi bir şey alacak. Arkadaşlar komşularınızdan birisi. Komşularınızdan birisi size gelip bir şey söyleyecek ama panik yapmayın. Hani gidip de insanlara takılmayın lütfen. Bu tuzak, sabotaj gibi bir şey görüyorum ben burada. Hani çok panik yapmayın. Abartmayın yani. Uzun da bir yolunuz var. Bir şehir dışına gidecek olan.